Söz Milletin programıyla yeniden karşınızdayız. Ben Adnan Sular. Her gün yepyeni ve güncel konularla hasbihal ediyoruz. Bugünkü konumuz HES kodu. Biliyorsunuz ki alınan son kararla birlikte artık birçok tesise HES kodu olmadan girmek neredeyse imkansız hale geldi. Peki halkımız bu konuda neler düşünüyor? Sizce de HES kodunun bu kadar yaygınlaşması özgürlüğü kısıtlar mı? İşte tüm bu soruların yanıtı. HES kodunun kapsamı genişletildi. Artık kafeteryalara, çay ocaklarına, buna benzer tesislere girdiğiniz zaman, işletmelere girdiğiniz zaman HES kodu sorulacak. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani abi iyi yapmışlar. Sadece AVM'lerde sorulması zaten saçmaydı. Kafelerde falan da iyi olmuş yani yapmaları.
Peki bu aynı zamanda kimi kesimler tarafından özgürlüğümüzü kısıtlayıcı olarak değerlendiriliyor. Sizce özgürlüğü kısıtlayıcı bir durum mudur?
Vallahi abi hiç işte değil yani. Gayet de mantıklı bir hareket.
Peki siz mesela şimdi gittiğiniz işletmelerde size soruluyor mu genelde HES kodu?
Tabii soruluyor. Ya ben daha kafeye falan hiç gitmedim ama AVM'ye falan girdiğim zamanlar tabii soruluyor.
Tabii değerli izleyiciler, biliyorsunuz daha önceki dönemde daha çok AVM'ler üzerinde duruluyordu ve özellikle AVM'lere HES kodu olmadan giremiyordunuz. Yeni anlam bu kararla birlikte artık hiçbir işletmeye HES kodsuz giremeyeceksiniz. Tabii en çok gençlerin ilgilendiği konulardan birisi kafeterya elbette. Kafeteryaya girerken de mutlaka HES kodunuz olması gerekiyor. Peki bu kapsamda bu önlemler sizce faydalı olur mu ileriye dönük?
Yani HES kodunun çok faydalı olacağını düşünmüyorum ama tabii ki de HES kodu önemli bir şey ama çok faydası olacağını pek sanmıyorum.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Mesela bak geçen gün metrobüse binmek isteyen iki tane genç HES kodu olmadığı için ortada birbirine kattılar. Kavga oldu, şu oldu, bu oldu. Hakeza onlar belki hasta olduğu için HES kodu olmayabilirdi. Yani virüs taşıyor olabilirlerdi. Bu anlamda bir önleyici tedbir değil mi?
Ya tabii bu anlamda tabii büyük bir tedbir, evet.
Ya o zaman biraz dişimizi sıkacağız. Bu tedbirlere uyacağız.
Dişimizi sıkmamız lazım. Anlayışlı olmamız lazım. Bu gibi tartışmalara, kavgalara falan gerek yok yani.
Mesela sokak kısıtlaması hepimizi etkilemişti. Siz o dönemi nasıl değerlendiriyorsunuz mesela? Zor değil miydi?
Zor, çok zor. Biz bir de gençler olarak bizi daha çok etkilediğini düşünüyorum dışarı çıkmamak falan. Yani şimdi öyle bir çok sıkıntı yok tabii. Genişlettiler biraz sokağa çıkma yasağımızı 6'ya kadardı galiba. 1'den 6'ya kadar.
Yani şu an bir şey durumu yok. Nasıl diyeyim?
Tedbir alırsak sıkıntı yok diyorsunuz.
Yani. Aynen, tedbir alırsak sıkıntı yok. Ki artık yasaklarda falan bu saatlerde çok sıkmıyor. Biraz genişletmeleri iyi oldu.
Çok teşekkür ederiz.
Bir şey değil, değil mi?
Sağ olun, kolay gelsin. Sağ olun. Evet gençler, HES kodunun kapsamı genişletildi artık. Sokağa çıkma kısıtlamaları kaldırıldı. Ancak herhangi bir yere gittiğinizde kafeterya, restoran ve benzeri işletmelerde HES kodu sorulacak. Siz bu kuralı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya bence iyi oldu hani böyle kendini ki bence şöyle hani bu kafelerin açılması bence biraz erken oldu. Hani vaka sayılarının biraz daha düşmesi gerekiyordu. Ama hani en iyi tedbirleri, hani ülkemizin en iyi tedbirleri alacağını düşündüğüm için hani HES kodu bence gayet iyi.
Tabii bir yıl boyunca bu tesisler birçoğu kapalı kaldı. Yasaktı zaten. Ama şimdi yavaş yavaş serbestlik geldi. %50 kapasiteyle çalışacak. En azından bu özgürlüğümüzü bir bakıma kazanmış olduk. Bu kurallara dikkat edersek en azından daha iyi olmaz mı?
Olur. <laughs> Olur ama şöyle yani gidip de hani böyle tedbirsizlik şeyinde değil de daha çok hani kurallara uyup sizin de dediğiniz gibi HES kodu sorgulama mesela sizin söylediğiniz gibi hani böyle el dezenfektanları şeyleri kolonyalı mendil mesela hani gittiğim geçen hafta gittim ve gittiğim yerde şey böyle çatal bıçakların paketlenmesi mesela hani bu çok önemli. Bir de şey hani hijyen konusunda gidip hijyen konusu da önemli. Yemeklerin piştiği yerin hijyeni olsun, hani yemeğin temiz olup olmadığı olsun, bu önemli bence bunlar.
Yani o zaman özetle şu, herkes dikkat edecek. Hem işletmeciler hem işte müşteriler. O zaman daha rahat olacak inşallah.
Aynen öyle.
Peki o zaman küçük hanıma soralım. Siz neler söylersiniz? HES koduyla artık rahat rahat her yere girebileceğiz ama bu HES kodu bir yerde de özgürlüğü kısıtladığı ileri sürülüyor. Sizce kısıtlıyor mu özgürlüğü?
Bence kısıtlamıyor. Bence HES kodu da çok iyi oldu. Çünkü bir yere gidiyorsun, HES kodun olmasa yani senin, yani mesela HES kodun olmasa hastaneden kaçanları bulamazlardı. Evet. Çoğu kişi kaçıyorlar koronadan korktukları için. Ama yani <laughs> HES kodu bence çok iyi oldu ya.
Yani diyorsunuz ki en azından bir kontrollü süreç geçecek.
Evet, kontrollü süreç geçecek. Mesela arkadaşın dediği gibi temizliğe uyulması gerekiyor. Maske, mesafe olması gerekiyor. Bu maskeler ağızda olacak, kolda değil. <laughs> Çenede de değil.
Evet, bakın bu çok önemli. Burada hemen devreye girelim. Gerçekten öyle. Hatta geçtiğimiz günlerde birisi beni uyardı ya, dedi, biraz kaldır, biraz bunun altına düşmüştü. Haliyle herkes dikkat edecek. Yani bu tamamen bizim elimizde. Maske, mesafe, hijyen. Bunu sürekli söyledik. Hep söyleyeceğiz. Ne zamana kadar? Ta ki bu virüs hayatımızdan tamamen çıkıp gidene kadar. Bakın gençler de bu kuralları, kaideleri önemsiyorlar. O yüzden diyorlar ki bu mesafelere, bu kurallara dikkat edin. En azından özgürlüğümüz kısıtlanmasın. Peki bu çerçevede şu an mesela sokaklar cıvıl cıvıl, biliyorsunuz Yaklaşık bir yıldır insanlar çıkamadılar. Biraz iyi oldu mu en azından bu kısıtlamaların biraz gevşemesi?
Bence iyi oldu çünkü hep evdeydik. Okulların açılması da iyi oldu çocuklar için ya öğrenciler için. <laughs> Yani
Yani artık özgürce geziyorsunuz.
özgürce demeyelim de rahat, yani aslında rahat da değiliz.
Pek özgürce olduğu söylenemez.
Aslında rahat olmamamız da gerekiyor. Çünkü şimdi biz rahatlarsak <laughs> neler olur bilmiyorum.
O zaman bir mesajınız var mı gençler? Neler söylemek istersiniz vatandaşlar? Sizden başlayalım.
Maske, mesafe, hijyen, bu üç kurala uyduğumuzda hayatımız aslında daha da kolaylaşır yani. Bu kadar.
Siz ne dersiniz?
<laughs>
<laughs> HES kodu almayı unutmayın. <laughs>
Evet, bu önemli. Çok teşekkürler gençler. Çok sağ olun. Kolay gelsin.
Kolay gelsin size de.
Sağ olun. Efendim HES kodu uygulaması artık kapsamı genişletildi. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani daha sıkılaştırıldı. Onu demek istiyorsunuz herhalde.
Bir kısmı öyle ama mesela gittiğiniz birçok yerde mesela kıraathane, kafe, buna benzer birçok işletmede HES kodunuz yoksa içeri alınmayacaksınız. Bu anlamda bayağı bir geniş bir kesimde bu uygulanacak.
Bence bu insanların özgürlüğü kısıtlanmıştır demektir. Yani artık bunu kabulleneceğiz. Ama bu çözüm değildir. Çözüm olan nedir? Bu hastalığın bir an önce inşallah gitmesi, insanların bağışıklık kazanması, kolaylık olması lazım. Yani yoksa hayat kilitleniyor. Millet şu an şehirden köye kaçıyor. Artık insanlar birbirinden kaçıyorlar. Bu hayatın akışını bozuyor bu.
Tabii hepimiz bu süreçte çok olumsuz etkilendik. İşletmeler kapandı, insanlar evlere kapandılar, dışarı çıkamadılar. Tabii eskisi kadar kötü değil şu anda. En azından ciddi bir mücadele var, aşılar söz konusu. Bu alınan kararda mutlaka bir mantık vardır. İlla ki bunu değerlendirmişlerdir. Topluma nasıl faydası olur, nasıl zarar olur. Yani komple de eve kapanmak veya şehri terk etmek de çözüm değil maalesef.
Evet.
En azından eskiye nazaran daha iyi değil miyiz şu anda?
Yok, yetersizdir. Yetersiz. Bu turizm, Türkiye'nin turizm sektörünü de çok vurdu. Bunu biraz daha böyle esnek olabilir. Yani insanların yararı için esnek olacak. Bazı ülkelerde tamamen kaldırıldı mesela. Bağışıklık kazanacak, başka bir çaresi yok insanların.
Tabii şimdi bu da hep konuşuldu, tartışıldı ama bu da bir de mutasyona uğrayan bir virüs söz konusu.
Kabulleneceğiz artık bu.
Yani çeşit çeşit virüsler ortaya çıktı.
Şimdi şöyle bir durum var. Bak ben okuldayken öğretmenim bana bir lafı hatırlıyorum. Bilim adamı yukarıdaki yıldızları incelerken öndeki küçücük kuyuya düşüyor. Şimdi bu ne demektir bu? Bazen bilim adamları yanılmış olabilirler. Yani bilim de bazen yanılgı olabilir. Bu ne zaman çıkıyor? 10 sene sonra çıkıyor, 20 sene sonra çıkıyor. Belki de virüsü de tanıyamamışlar da. Virüsün ne olduğunu bilmiyorlar.
Sinsi bir virüs.
Kesinlikle, yani tabii değerli izleyiciler, öyle bir şeyden bahsediyoruz ki tarih boyunca belli dönemlerde bu yaşandı. Hatta yanlış hatırlamıyorsam Hitit döneminde, yani bundan 3-4 bin yıl öncesinde maalesef o dönemde 20 yıl süren bir virüste bütün insanlar neredeyse katoldu gitti. Yani bunları değerlendirmek lazım ama tabii o günden bugüne çok yıllar geçti. Zaman su gibi geçiyor ama bilim ve teknoloji de gelişiyor. Ve efendi ifade ettiği gibi tabii bilim zaman zaman hataya düşer mi? Düşer elbette. Ki hakeza geçtiğimiz günlerde bir aşının kanı pıhtılaştırdığı ortaya çıktı. Tabii bunlar olacak. Yani sonuçta doğruyu bulana kadar mutlaka birçok yanlışlar yapılacaktır. Ama konumuz tabii HES kodu. İnşallah beyefendinin de kaygıları dikkate alınır. Çünkü gerçekten eve kapanmak da çözüm değil, çalışmak da çözüm değil. Ama bir şekilde bu süreci atlatacağız. Bunun başka çaresi yok. Ama yine genel olarak baktığımızda olumlu bir tablo görebiliyor musunuz geçen seneye nazaran?
Biraz hafif esnetildi, yetersiz, çok yetersiz. Çok yetersiz. Yani esnaflar kan alıyor. Zincirlemedir. Zincirleme kilitlendiği zaman ne olur? Bunun şeyi şu an daha yani meydana çıkmadı acısı. Bunun şeyi ileridedir. Çok büyük bir maddi ve manevi olarak şey yapar. Yani bir insan eş dost birbirine gidemiyor. İnsanlık kayboldu. İlk başta insanlık mahvoldu. Birbirine misafire gidemiyorsun. Gidip bir çay içemiyorsun. Yani insanlar artık birbirine düşman gibi bakıyorlar arabada.
Yani bizi birbirimizden uzaklaştırdı. Yani aile içindeki o kavramı, yaklaşmayı da. Yani artık baba evladına sarılamıyordu bir dönem, öyleydi ama şu an biraz daha rahatız aslında.
Hiçbir insanın yapmak isteyip de yapamayacağı bir hastalık bu. Yani nasıl bir şeyse inşallah ben şunu söylüyorum. Bu çok söyleniyor. İnşallah bu yani kul yapısı değildir bu virüs. Evet. Yani Allah'tan gelen bir şey. İnşallah böyle bir şeydir. Eğer kul yapısıysa ileride icabında Allah korusun savaşlara da meydana çıkabilir. Yani benim düşüncem budur. Belki yanılıyor olabilirim.
Evet, ama insanoğlu yani mümkün müdür ya?
Temennimiz şudur ki inşallah bu hastalık bir an önce bitsin. Bütün insanlar birbirine kaynaşsın. Bak biz Müslüman bir ülkedeyiz. Müslümanlığın şeyi kardeşler birbirini sever, sayar. O tamamen yani her şeyi kaldırdı ortadan. Diyaloğu kaldırdı, kardeşliği kaldırdı, sevgiyi kaldırdı, saygıyı kaldırdı bu hastalık. İnsanlar artık böyle arabada yan yana biniyor, düşmanca birbirine bakıyorlar. O ona düşüncelerle yani hareketlerinden belli oluyor. Kimse kimsenin yanına oturmak istemiyor. Bu dünya yaşanmaz hale gelir. Allah kahretsin yani bu böyle bir hastalık.
Evet, ama bir yerde aslında bize ölümü de hatırlattı. Yani şimdi bazı insanlar var maalesef ölümü bile hatırlamıyorlardı yani. Umarsızca bir yaşayış, kul hakkı, insanların işte birbirini ezmesi ama bir yerde bak ne kadar güçlü, zengin, kuvvetli olursan bakın bir tarafta ölüm var diye anımsattı aslında hepimize.
Ha. Tabii tabii tabii. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımızın bir lafı var. O aklıma geldi sizin bu açıklamanız. Bu hastalık da Allah'ın bir lütfudur yani. Bazı şeylere de nadir yani. Bunun zararı çok da bazı şeylere iyi yani yaramış oldu. Mesela insanları dediğiniz gibi ölümü hatırlattı. Kendini tanımış oldu. Şöyle bir şey daha var. Mesela ben 20 senedir İstanbul'dayım. Bir apartmanda 30 tane daire var. Öyle düşün. Şehir hayatını söylüyorum. O 30 tane daire 30 senede geçse, 40 senede geçse birbirini tanımıyor.
Evet.
Yani birbirini samimiyetsizlik var.
O samimiyetsizlik virüsü yani o maalesef her yerde var.
Yok, şimdi böyle değil. Ben geçen şahit oldum. Millet artık kahveye gidemediği için bahçeye oturup mesafeli şekilde birbirine çay içiyorlar, artık şey yapıyor. Yani birbirine sanki bir yandan da gözetlediğim yakınlaştırmayı da sağladı bu. İnsanlar artık birbirinden uzaklaşıyorlardı. Şimdi en azından birbirine belki bir yandan da merhamet şeyiyle bakıyorlar. Ben düşüncem.
Efendim kesinlikle çok teşekkür ediyoruz tabii. Değerli izleyiciler bakın. Beyefendi de aslında cümlesi şu özeti. Her hayırda bir şer, her şerde bir hayır vardır. Biz de bundan inşallah hayır bekleyelim efendim. Çok teşekkürler. Allah razı olsun. Çok sağ olun. Efendim biliyorsunuz HES kodu artık hayatımızın birçok noktasında devrede. Gittiğimiz birçok mekanda HES kodsuz giriş yapılamıyor. Bu kapsamın genişletilmesini nasıl değerlendiriyorsunuz? İyi mi yani HES koduyla her yere gitmek?
Açıkçası biz yurt dışında yaşıyoruz.
Öyle mi? Evet.
Sadece birkaç aylık geldik. İlk önce bize bayağı bir zor geldi. Bu ilk önce HES kodu nasıl çıkaracağız, edeceğiz. Mesela babam çıkaramadı.
Öyle mi? Evet.
Mavi kartını gösterdi devlet çiftçi PTT'ye ama oradan ona veremediler. Bayağı bir sıkıntı yaşadık. O yüzden de işte her yere gezemedik. Şimdi o da bir haftalığına geldi. AVM'lere giremedik. İşte vatanını özledik zaten. Bir senedir uğrayamıyoruz konudan dolayı. Şimdi HES kodu yüzünden giremedi. Ona biraz üzüldük açıkçası. Genel olarak ama bu uygulamayı iyi buluyorum.
Nerede yaşıyorsunuz?
Almanya.
Evet. Bakın değerli izleyiciler, Almanya'da yaşayan bir Türk vatandaşıyla karşılaştık. Burası Eyüp Sultan. Hemen üzerimize Pierre Loti var. Tabii önemli. Yani hemen bulmuşken hazır Almanya'da yaşayan bir kardeşimizi sormadan etmeyelim. Almanya'nın mücadelesiyle şöyle diyelim.
Maskeden dolayı tam duyamıyorum.
Almanya'nın mücadelesiyle Türkiye'nin mücadelesi arasında bir kıyaslama yaparsanız neler söylersiniz?
Bence burası daha iyi. Hani buradaki sistem, buradaki sağlık sistemi daha iyi.
Almanya'da en çok hangi konuda sorunlar yaşadınız mesela?
Orada doktorlar seni muayeneye almıyor. Misal semptomlar varsa bile seni almıyorlar. Gelme diyorlar, evde dur diyorlar. Bir iki hafta kendin karantinada kal diyorlar. Bizi bulaştırma. Hani ancak böyle çok zor durumdaysan neredeyse hani son raddeye geldiysen seni kabul ediyorlar acil servis. Yoksa gidemiyorsun. Bir de oradaki Covid testler parayla. Hani burada bildiğim kadarıyla hastaneler ücretsiz yapıyor.
Evet.
Orada ödüyorsun. Hani 75 Euro'dan başlıyor.
Peki oradan bizim ülkemize baktığınız zaman gurur duydunuz mu mücadeleyle ilgili?
Elhamdülillah çok tabii ki.
Evet bakın değerli izleyiciler, bu süreçte gerçekten ağzı olan konuştu. Yani Avrupa'ya hiç gitmemiş olan insanlar da konuştu. Nedir? Türkiye şöyledir böyledir, aşılar şöyledir böyledir diye birçok eleştiri geldi. İşte Almanya'da yaşayan bir kız kardeşimiz bakın o bölgede yaşıyor. Covid sürecinde orada yaşadığını ifade ediyor. Ne oldu? Bakın Covid aşıları parasız değil. Siz ölüm döşeğine düşmeden size bakmıyorlar. Ben demiyorum. Bakın hanımefendi bunu çok net bir şekilde ifade etti. O yüzden ülkemizin bu mücadelesini lütfen kulaktan dolma sözlerle veya provokatörlerin ifadeleriyle değerlendirmeyin. Bakın canlı şahit burada. Peki sizce bu HES kodu uygulaması ile genişlerse daha faydalı olmaz mı sizce ülkemizde? Yani mesela şu an kafeteryaya gittiniz, HES kodunuz yoksa giremezsiniz. Saunaya gittiniz, HES kodunuz yoksa giremezsiniz. Bu olumlu mu sizce?
Bir nevi olumlu ama işte çıkaramayanlar için de sıkıntı. Evet. Mesela babamı demin örnek verdim. Evet. Kendisi böyle bir senedir vatana özlemle gelmiş ve devlete bir sıkıntı oldu. HES kodu vermediler. O zaman üzüntülü bir durum. Hani sağlığın yerindeyse bile gezemiyorsun.
Ya bu herkes yani genelde herkes alabiliyor HES kodunu herhangi bir problem yoksa. Sizin durum biraz özel durum olmuş.
Evet.
İnşallah çözülür. Tabii bir de şunu sorayım son olarak. Özellikle mesela özgürlüğü kısıtlayıcı mıdır HES kodunun yaygınlaşması?
Yok, kesinlikle değil. Bence değil.
Sağlığımız için önemli diyorsunuz.
Tabii ki ya devlet biliyor da yapıyor sonuçta. Güveniyoruz sonsuz.
Efendim çok teşekkürler.
Rica ederim, iyi günler.
Çok sağ olun, kolay gelsin. HES kodunun kapsamı genişletildi. Artık HES kodunuz yoksa birçok yere giremeyeceksiniz. Bu kararı nasıl değerlendirirsiniz?
Güzel karar. Hani bazı kişiler hastalıklı olabiliyor. Onları ayırt edebiliyoruz. Okullarda da özellikle HES koduyla alınıyor. Bağladık, o şekilde gidiyoruz okullara. Minibüslere binerken de HES koduna bağlayarak gidiyoruz. Güzel karar olmuş. Bu şekilde ayırt edebiliyoruz.
Tabii mutlaka güzel bir karar. Güzel olmasa bunu yetkililer zaten devreye almazdı. Ancak bir kesim de diyor ki bunlar bizim özgürlüğümüzü kısıtlar. Sizce özgürlüğü kısıtlar mı?
Bence sağlık daha önemli özgürlükten. İnşallah daha hani artık huzura kavuşup daha hani özgürce yaşayabiliriz. Bu yüzden bence güzel bir karar olmuş. Kötü olduğunu düşünmüyorum.
Siz HES kodunu aldınız tabii.
Evet, aldık.
Peki sana soralım. Sence HES kodunun bu kadar geniş olması özgürlüğümüzü kısıtlar mı?
Yani gel arkadaşım da dediği gibi tabii ki sağlık daha önce geliyor. İlk önce tabii ki bu korona biterse yine özgürlüklerini tabii ki düşünebilirler ama ilk önce tabii ki sağlık önemli. Sağlık daha başta geliyor, o yüzden daha mantıklı.
Peki siz mesela dışarı çıkarken ya da herhangi bir kafeye, restorana giderken en çok nelere dikkat edersiniz mesela?
Yani Temizliğe önem, işte onlara falan bakarım. Sağlığa, mesafeye falan onlara çok dikkat ederim. İşte oradaki düzene, sağlığı, mesafelere falan temizlikleri nasıl yapılmış onlara daha çok dikkat ediyorum.
Yani hepimiz elinde bunlar.
Aynen, hepimizin.
Peki sizin bir mesajınız var mı? Özellikle gençlere bir mesajınız var mı? Çünkü en çok kafeteryaları onlar kullanıyorlar. Nelere dikkat etsinler?
Özellikle gençlik arasında sosyal mesafe sıkıntısı çok oluyor. Sosyal mesafeye uyalım, temizliğe önem verelim.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun arkadaşlar.
Rica ederiz.
Efendim HES kodu biliyorsunuz hayatımıza girdi.
Evet.
Bir sürede devam edecek gibi gözüküyor. Bu bağlamda yeni bir kural getirildi. Artık hiçbir işletmeye, işte atıyorum kıraathane, kahve, kafe, bu tür yerlere HES kodunuz yoksa giremeyeceksiniz. Bu alanın genişletilmesini nasıl değerlendirirsiniz?
Olumlu değerlendiriyorum ama biz arasında esnaflarımızı da düşünmek lazım, bilmiyorum.
Tabii sonuçta HES kodunuz varsa girebileceksiniz.
Var.
Yani mutlaka bir kesim de özgürlüğü kısıtlıyor diyor ama siz bu duruma katılır mısınız?
Onun arkasındayım. Olsa daha iyi olur. İnşallah bir an önce de kurtuluruz.
Peki umutlu muyuz efendim? Süreç biraz daha iyiye doğru gidiyor.
Umutluyuz.
İnşallah, inşallah Allah'ın izniyle iyiye gideceğimiz günlerde gelecek ama yani orta direği de düşünmek lazım. Şimdi dağları, tepeleri her yerin açık olması, tatil köylerinin açık olması, ulu dağların açık olması, oralarda zenginler mikrop kapmıyorlarsa fakir de esnaftan şuradan buradan mikrop kapmayacağını düşünüyorum. Yani HES koduyla insanların ekmek kapısını kapanmasın taraftarıyım ben. Kapanmasın. HES koduyla girilsin yani her yere.
Peki bu HES kodunun bu kadar yaygınlaşması sizce özgürlüğümüzü kısıtlar mı?
Hayır, hayır, kesinlikle hayır. Bizleri düşündükleri için yapıyorlar zaten onu da. İnsan sağlığı için. Pek çok kişi maalesef insan sağlığına değer vermiyor. Kendi sağlığını bırak, karşısındakine de değer vermiyor. Ben bunu takıyorsam size de, sizin sağlığınızı da düşünerek takıyorum. Kendi sağlığımı da düşünerek takıyorum. O açıdan insanların birbirine saygı göstermesi için çok güzel bir...
Peki son olarak umutlu musunuz efendim giden bu süreçten?
Umutluyum. Allah'tan ümit kesilmez zaten.
Daha da iyi olacak. Evet, siz ne dersiniz?
Daha da iyi olacak.
İnşallah. Çok teşekkürler efendim. Çok sağ olun.
Rica ederiz. İyi günler.
Sağ olun. Kolay gelsin. Efendim biliyorsunuz HES kodu hayatımıza girdi. Şimdi birçok tesise giderken kafe, kıraathane, sauna, alışveriş merkezi her yerde HES kodunuz varsa girebiliyorsunuz.
Evet.
Yoksa giremeyeceksiniz. Bu kararı nasıl değerlendirirsiniz?
Çok isabetli bir karar. Doğru bir karar aldı hükümet. Çünkü HES kodunda senin daha evvel yaptığın muayeneler, hastalıklar her şey çıkıyor.
Tabii yani virüslü bir hastaysanız giremezsiniz.
Giremiyorsunuz. İyi oldu.
Tabii bir kısım insanlar da diyor ki bu özgürlüğü kısıtlar. Sizce özgürlüğü kısıtlar mı?
Özgürlük, ya özgürlükle hastalığın ne alakası var? Hastalıktan kurtar. İşte özgürlük bu. Hastalıktan seni kurtarıyor.
Başkalarına da zarar vermiyor. Sana olsa amenna.
Tabii biliyorsunuz bir yıl boyunca insanlar evlerine kapandı, iş yerlerin kepekleri kapattılar yani.
Evim şurada. Şuradan çıktım, arkadan bir tur atıp geri geleceğim. Başka yok. O da kaçak gidiyoruz yani.
Evet.
Kaçak derken yani boş yerlerden gitmeye uğraşıyoruz.
Yani mesafeyi de korumaya çalışıyorsunuz haliyle.
Tabii tabii mesafe koruyoruz.
Evet, bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. HES kodunu sorguladık. Vatandaşlarımız HES kodunun geniş alana yayılmasına tam destek veriyor. Ne diyelim? Yapılan bütün bu çalışmalar hepimizin sağlığı için. Evet, bir sonraki programda görüşene dek hoşça kalın.